I am aware it's aggressive. I am not here for acceptance. I don't know what you expected, but what you expect when you walk in a therapy session. Ah!
Herkese iyi seyirler diliyorum. Antalya eski Lara yolundan sevgiler, saygılar. P C X'in üzerindeyim, özlemişiz. Yaz akşamları, gün batımı. Ve tabi sizlerden gelen çok fazla da soru var yine P C X ile alakalı. Ben de bildiğiniz gibi sattım. Bu benim motorum değil, akrabam motoru. İki gündür ben de hem bir bineyim biraz da hasret gidereyim dedim. Şimdi de teslim etmeye götürüyorum. Böyle sahilden gideyim dedim, deniz kenarından. Ve sizlerden gelen soruları da cevaplayacağım. Ama öncesinde çok özlediğimi belirteyim. Gerçekten sessizliği olsun. İşte gaz fren gidiyorsunuz. Onun rahatlığı olsun, bir skuter rahatlığı. Efsane. Ee, gelirken de bayağı bir agresif sürüş yaptım. Yani anlatılmaz yaşanır, öyle söyleyeyim. Şimdi sizlerden gelen soruların başında amortisör çok fazla. Videoların altında görüyorsunuz. Amortisör sert. Yeni aldım. İşte elli altmış kilometre oldu. yetmiş seksen kilometre oldu. Bu iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki makyajlanan, yani elden geçirilen P C X'te sevgili dostlarım, amortisörler bir tık daha sert. Ama şöyle üç yüz beş yüz kilometre gittiğinizde bu amortisörler rahatlıyor, yani alışıyor. Artçılı binmeye çalışın. Artçılı özellikle amortisörler daha iyi oluyor ve daha çabuk alışıyor. Lastiklere zaten laf yok. Yani bu sertlik belli bir süre sonra gidecek ama iki bin yirmi bir öncesi kasalara göre daha yaylı, böyle daha yolun çukurlarını, bozukluğunu emecek bir süspansiyon yok. Burada artık ne tarz bir değişiklik yapılmış bilmiyorum. O kadar teknik detayına hiç bakmadım. Ama ben genel anlamda memnundum, onu söyleyeyim. Yine top speed vesaire soruluyor bana. İşte sele sertliği soruluyor. İşte tur camı gerekli mi gereksiz mi? Vallahi biz full aksesuar yaptık buna. Bayağı da para harcadık, öyle de sattık. Tur camı arkadaşlar uzun yolda gerekir ama bu bir uzun yol motoru değil. Şimdi ben G P Composite'in tur camını aldım, yetmiş santim yeterli gelmedi. yetmiş dokuzu alsam o da bir tık daha benim boyuma göre yeterli olmayacaktı. Yine deflektör ihtiyacı şarttı. Deflektörü takınca zaten sorun çözüldü. Ama önünüzde böyle kocaman bir cam oluyor. Yani şu görüntüyü maalesef alamıyorsunuz. Ve ses yapıyor. Gıcır gıcır ses yapıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, çok fazla ben sağlıklı bulmadım. Ha, uzun yolda iş görür mü? Evet abi, iş görür. O ayrı mesele. Görüyor da. Göğsünüze gelen rüzgar özellikle kışın uzun yolda sizi rahatlatır. Ama yakışmıyor bence. Orijinali daha güzel duruyor. O da pahalı. üç bin beş yüz dört bin lira civarında en son. Şimdi ne oldu bilmiyorum.
Başka neydi arkadaşlar? Frenler soruluyor. Yani bunu tek arka fren kullanırsanız kampan olduğu için kaydırıyor. Islak zemin olmasına gerek yok ama ikisini bir önlü arkayı kullandığınızda zımba gibi duruyor. O yönde hiçbir tereddüt yaşamazsınız. Zaten gücüne göre frenleri gayet yeterli. Başka sele sorulmuş. Sele arkadaşlar şehir içinde gayet yeterli ama yüz kilonun üzerinde biriyseniz, yani poponuzun yanaklarından dışa doğru taşma olunca tabii o bir konforsuzluk oluşturuyor. Ama yüz yirmi beş C C kilolu biriyseniz, çok uzun boyluysanız, yani bir seksen beş bir doksan üzerindeyseniz bu size küçük kalır ve yetmez. O zaman iki yüz elli C C Forza'ya ya da X-Max'tir ya da Kymco'nun modellerine bakabilirsiniz. Farklı muadillerine. Bu arkadaş bir seksen ortalama boy, işte seksen, seksen beş, doksan kilolara yeter. Aynalar güzel. Görüş açısı yine on numara. Aslında yine bir inceleme videosu gibi oluyor. Ortaya karışık bir şey çıkıyor. Öyle de olsun. Benim şu andaki C B iki yüz elli R'ımdan konforlu mu değil. Tabi bizde Showa amortisörler var şu anda. Efsane. En sertini aldım. Yine bunun, e, daha üstünde bir konforu sunuyor bana. O başka bir dünya. Onu söyleyeyim. Şimdi ondan buna binince biraz böyle bu hantal gelmeye başladı. Çünkü o iki yüz elli C C Naked güçlü bir motor, torklu bir motor buna göre. E, tabii farklı klasmanlarda ikisi de, biri scooter, biri naked, tarzları farklı. E, onun haricinde mesela C B'de aradığım bir özellik şurası. U S B girişi, torpido C B'de yok abi. Ayrı mesele. Anahtarsız çalıştırma, bu çok büyük bir avantaj bence. Çok büyük bir rahatlık. Zırt pırt anahtar derdiniz yok. Göstergesi bunun C B'den daha güzel. Ama C B kadar tabii seri değil. Uzun yola daha rahat gitmiyor mesela. Rampayı daha rahat çıkmıyor. Ayrı mesele. Bunlar arkadaşlar yol motoru, rampa motoru değil bu. Onu bilerek şehir içinde böyle güzel güzel işim görülsün, paket servise çıkayım, kısa turlara gideyim. İşte yüz yüz elli kilometrelik on numara. Ha yok ben beş yüz bin kilometrelik yola gideceğim diyorsanız gider. Bana mısın demez. Artçılı da gider, yüklü de gider. Su soğutmalı, şişme vesaire yapmaz. Sadece benzinlikten benzinliğe durursun ama yorar abi. Şimdi hakkını yedirmeyelim. Bunun hakkında işte öyle bir yorumlar yapılıyor ki bin beş yüz kilometreye gittim, belim ağrımadı, kıçım ağrımadı, elim ağrımadı. Ya bunlara gerek yok. Ya da yüz yirmi kilometre hızda işte dört saat boyunca gittim, üç saat boyunca gittim diyenler var. Hemşerim bunu biz de kullandık, biz de yola vurduk. Yani dürüst olun, gerek yok. İnsanları yanlış yönlendirmeyin. Zaten seksen seksen beş kilometrenin üzerinde bir titreşim başlıyor. Ha aman aman rahatsız edici bir boyutta mı? Kollarınızı kıracak derecede mi? Hayır. Ama rahatsız ediyor.
O yüzden zaten motor da bağırıyor. Bunu da hissediyorsunuz. Gider mi? doksan yüz bandında gider ama tapa gaz gideceksiniz. Bunu da unutmayın. E, yükünüz varsa bu daha da zorlanacak. Bu güzelliği bu kadar zorlamaya gerek yok. Keyfini almaya bakın. Ha, bunu git oğlum şuradan köpek. Bunu alacak adam işte arabaya binmez. Yazın, kışın işe gelip giderken bunu kullanır. Paket servise. Dükkanını alır. Kuryeler alır. Hobi amaçlı alan alır. Bizim gibi kanalına alan alır. Ne bileyim yani farklı amaçlarla alabilirsiniz. Zaten son dönemde yatırım amaçlı da alınıyor. Güzel de kazandırıyor. Ha, kızıyor muyuz? Kızıyoruz ama piyasa maalesef bu şekilde. Şartlar bu şekilde el veriyor, ekonomik şartlar. Kimseye bir şey diyemiyorsun. İşte CİMER'e şikayetler yazılıyor, o oluyor, bu oluyor ama bunların hepsi boş. Serbest piyasa koşulları gereğince kimse arkadaşlar buna müdahale edemez. Kanunlar, yasalar değişmediği sürece bunun önüne geçilemez. Farları güzel. Ondan sonra oturuş pozisyonu on numara. Ben çok seviyorum. Motoru da yeni yıkadık. Gene buralardan geçiyoruz. Güzel abi yani fıtı fıtı bak görüyorsunuz her yerden zımba gibi geçiyor. Hop şuradan, hop şuradan. Yani ben dönmem demiyor. Bunun dönüş açısı gidonu mudiyonu sınıfında muadillerinde yok. iki yüz elli C C'de de yok. Bu adamlar yapmış. Bak gidonu görüyor musun abi? Bak. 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 Durdum şu an. üç saniye oldu. Start stop devreye girdi. Yakıt ekonomisi sağlıyor. Gaza bastığımda hop gidecek. Daha ne yapsın abi ya? Yani. Güzel. Motorunuzdan soğumayın. Her zaman söylerim. En iyi motor kendi motorunuzdur. P C X'iniz varsa daha şanslısınız. Sağlam. Parçası sağlam. Servisi yaygın. Yani aradığınızda bir parçasını bulamama gibi durumunuz olmaz. Yan sanayide çok bulunabilir. Orada da sıkıntı yok. Kanalımızda zaten detaylı videoları var. Her şekilde kullanıcı yorum olarak. O yüzden izleyin arkadaşlar. Ben böyle bir genel bir değerlendirme yaptım. Sizlerden talep geldi. Özlemişiz de iyi de oldu. Arada böyle çeksek iyi olur. Aslında şöyle bir beyazını bulayım, alayım da diyorum yani. Şu Forza'yı bir alayım. Ondan sonra bir dokuz yüz C C maceramız olacak. Ona da bayağı hız verdim. Şimdi kışlık ekipmanlar da alacağım. Ekipmanları yenileyeceğim. Ee, biraz kesenin ağzında tabii açtık. O da ayrı mesele. Şartlar maalesef zorluyor insanı. Ayırdığımız bir bütçe vardı zaten bu iş için.
Paramızı bir yerde değerlendirdik. O bütçe biraz daha arttı. İyi oldu. Yani piyasaya karşı kendimizi de koruyabildik. Mantıklı işlerle uğraştık. Ee, güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bakın start stop yine devrede. Şöyle göstereyim. Yani yıkadık, pırıl pırıl oldu. Bunda çanta vesaire yok. Aksesuar da yok. Olduğu gibi, fabrikadan çıktığı gibi devam. Yani hiç dikkat etmezseniz iki, iki bir, iki iki, bir dokuz, bir sekiz. Eyvallah kardeşim, yol verdi. Ben de ona vermiştim. Hatta biraz agresif sürelim şöyle. Soldaki de izin vermiyor agresif sürmemize. Ayıp ediyorsun kardeş. Vizörü kapat. Vizörü tam kapat. Bak bir doksan yaptırdık gene. Allah, sessizliği falan beni benden almaya başladı yine. Fren kontrol. Oo abi frenleri iyi ya. İkisini bir sıktın mı güzel, zımba gibi. Şöyle gideyim ben. Bak görüyor musunuz? Bu bozuk yollarda falan. Yani alıştığında süspansiyon iyi. Güzel yani. Malı kötülemeye gerek yok. Parasına göre iyi mal abi. Adamlar yapmış. Bize de kullanıp doğruları söylemek gerekir. Yani tuşlar muşlar hepsi elinizin altında böyle. Yani sizi zorlayacak bir durum yok. Şehir içinde agresif sürüşe de izin veriyor. Yatışı matışı, yol tutuşu, yani yatır abi bunu. Evet, ben şuradan döneyim artık. Bana müsaade. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Takipte kalın. Kanalımıza de- destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.